ben ölürsem mezarıma papatyalar bırakın. Kuşlar selam getirsin uzak diyarlardan toprağıma. Bir gün ben ölürsem beceremedi. Ne yaşamayı ne de gülmeyi değil. Bir gün ben ölürsem gerçekleşmeyen hayallerimle gömün beni. Özlemlerimle, yüreğimdeki acılarla, kimsesizliğimle ve öksüzlüğümle. Katili kim diye soranlara, inandıklarıydı, en sevdikleriydi deyin. Öylece bırakın beni toprağa, içimde kalanlarla ve yaşayamadıklarımla gömünmeni.